Kızılcık Şerbeti'nde nefesler tutuldu ve yeni bölümde artık Doğa ölecek mi kalacak mı düşüncesi bizleri de meraklandırdı. Fatih için yeni senaryolar yazılmaya başlanacak. Eğer Doğa ölürse onun için ilişki konumu ise biraz zaman alacak ama Asil'le ise evlenme noktasına gelecek. Lakin bu ihtimaller arasında Doğa'nın ölümüyle ilgili gerçeğin yansıtan senaryolardan bir tanesi. Işıl elinden geldiğince onu bilen kişiyi ortaya çıkartmaya çalışsa da Mustafa'ya parayı uzatırken Mustafa'nın hiçbir şey bilmiyor gibi davranması, sonrasında bu olayı bilen kişinin de Işıl için büyük bir şok yarattığını da bizlere göstermiş olacak. Nursema ve Fariz arasındaki ilişki de artık yavaştan tuhaflaşmaya başlarken Ömer ve Kıvılcım için ise bu endişeler yeni bölümde de devam edecek. Şimdi sizler de heyecanla devam eden dizimiz hiçbir zaman final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.